Herkese selamlar. Almanya Eğitim ve Kültür Kanalı olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü videomuz Türkiye'de yaşayıp Almanya'da öğretmen olarak çalışmayı düşünen arkadaşlarımızla ilgili olacak. Pek çok kişi şu soruyu merak etmektedir. Acaba branşım ne olursa olsun ben Almanya'da anaokulu öğretmeni olarak çalışabilir miyim? Anaokulu öğretmeni olarak mı çalışmalıyım yoksa kendi branşımda mı çalışmalıyım? Bunların avantajlı ya da dezavantajları yönleri nelerdir? Bugünkü videomuzda bu konulara açıklık getireceğiz. Videomuza geçmeden önce sizlerden küçük bir ricamız var. Eğer henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar, Almanya eyaletlerle yönetilen bir ülke. 16 eyaletin her birisinin ayrı ayrı Milli Eğitim Bakanlıkları var ve her birisinin öğretmen alım metotları farklı. Bir eyalette geçerli olan kanun diğerinde farklı bir şekilde icra edilebilmektedir veya çok daha farklı alım metotları vardır. Bundan dolayı bütün Almanya'yı kapsayacak bir şekilde bilgi vermek neredeyse imkansız. Bugün ben size Almanya'nın en büyük eyaleti olan NRW eyaleti ile ilgili konuşacağım ki yaklaşık 18 milyon nüfusa sahip Almanya'nın en büyük eyaleti, en çok Türklerin ve yabancıların yaşadığı eyalet, çok büyük şehirlerinde bulunmuş olduğu bir eyalet. Elbette NRW benzeri birkaç eyalette de benzer kurallar geçerli arkadaşlar. Durum şu. Evet, Türkiye'de eğitim fakültesi mezunu olmuş arkadaşlarımız Almanya'da anaokullarında Pädagogische Fachkraft dediğimiz eğitmen olarak çalışabilmektedirler. Pek çok eyalette, özellikle de NRW eyaletinde. Bu arkadaşlarımız belli bir müddet praktikum ya da staj yapıp ortamı tanıdıktan sonra herhangi başka bir eğitime ihtiyaç duymaksızın anaokullarında çalışabilmektedirler. Direkt olarak çalışma imkanına sahip olmak Türkiye'deki arkadaşlarımızı cezbetmektedir. Özellikle Türkiye'nin kanayan yarası atanamayan öğretmenler meselesi var. Bir kişi okulunu başarıyla bitiriyor fakat uzun yıllar geçmesine rağmen kendi alanında az atama olduğu için Ya boş kalıyor ya da öğretmenlikle hiç alakası olmayan başka işlerle çalışıyor. İşte durum böyle olunca arkadaşlarımızın bir alternatifi de Almanya'da öğretmen olabilmek. Bunun da internette araştırıldığında en kısa yollarından bir tanesi de Almanya'da anaokullarında çalışmak gibi gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi evet, bir 160 veya 180 saatlik ilave bir eğitim ile bir praktikum staj ile bu arkadaşlarımız anaokullarında anaokulu öğretmen olarak çalışabilmektedirler. Ancak konuyu biraz irdelememiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ki Türkiye'de anaokulları eğitim sisteminin içindedir ve okul olarak algılanır. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Anaokulu öğretmenleri ya da okul öncesi öğretmenleri de eğitim fakültesinden mezun olurlar. Tıpkı fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, edebiyat öğretmenleri gibi öğretmen sıfatını taşırlar ve onlarla aynı kanuni haklara sahip olurlar. Ancak Almanya'da durum biraz daha farklı. Almanya'da anaokulları arkadaşlar eğitim sisteminin bir parçası değil. Daha çok kreş ve bakım evi statüsünde olur. Birkaç eyalette belki Vorschule dediğimiz, yani ana sınıfı dediğimiz uygulamalar olsa da genel itibariyle anaokulları arkadaşlar eğitim sisteminin bir parçası değildirler. Bir kreş niteliğindedirler. Durum böyle olunca buralarda verilen eğitimin niteliği de biraz daha bakım odaklı olur. Çok fazla Türkiye'deki gibi geniş müfredata sahip öğretim odaklı bir uygulama mevzu bahis değildir Almanya'da. Daha çok çocukların uyumaları, yemek yemeleri, birlikte hoş vakit geçirmeleri, oyun oynamaları ve sosyalleşmeleri üzerine kurulu bir eğitim sistemi vardır bu anaokullarında. Türkiye'de fizik öğretmeni, kimya öğretmeni, biyoloji öğretmeni, matematik öğretmeni, İngilizce öğretmeni olmayı düşünen, bununla ilgili eğitim almış, formasyonunu yetişkinler üzerine kurgulamış, onunla ilgili formasyon almış ve belli bir yaşın altındaki çocuklarla ilgili ne bir eğitimi ne de bir tecrübesi olmayan arkadaşlar için bu kindergartenlarda çalışmak bir hayli zor olabilir. Çünkü onların kendilerine ait bir dünyaları var. Onların kendilerine ait hususi eğitim sistemleri var ve bununla ilgili gerçekten özel eğitim almak gereklidir. Evet, bir pedagoji eğitimi almış olabiliriz ancak belli bir yaşın altındaki çocuklarla ilgilenmek gerçekten özel bir eğitimi gerektirmektedir arkadaşlar. Durum böyle olunca arkadaşlarımız kindergartenlarda çalışırken zorlanabileceklerdir. Bir de iş tanımında alt değiştirmek gibi, küçük çocukların altını değiştirmek, bezini değiştirmek gibi bir şey de yazmaktadır.
Özellikle erkek arkadaşların ama her arkadaşın da ben öğretmenim, niçin böyle bir şeyi yapmak mecburiyetindeyim gibi bir kafasına soru işareti belirebilmektedir. İşte bundan dolayı eğer anaokullarında öğretmen olmayı düşünüyorsanız bütün bunları göz önüne almak mecburiyetindeyiz arkadaşlar. Bu videoyu seyreden okul öncesi öğretmenlerimiz lütfen yanlış anlamasınlar. Almanya'da öğretmenlik ile Erzieher, Erzieher'liği biraz kıyaslamak istiyorum. Çünkü Türkiye'den gelen arkadaşlar için eğer öğretmen yolu hala açık ise öncelikle öğretmen olmalarını, kendi branşları itibariyle öğretmen olmalarını ama anaokulu, okul öncesi öğretmenliği, çocuk gelişimi gibi bu işin eğitimini almış kişilerin ise Erzieher, Erzieher'ine yani anaokulu öğretmenliğine yönelmelerini tavsiye edeceğim arkadaşlar. Elbette ki her iki meslek de kutsaldır. Çocuklarla ilgilenir ve eğitimin bir parçasıdır. Arkadaşlar, Almanya'da Erzieher ve Erzieherin dediğimiz meslek grubu ayrı bir meslektir. Öğretmen olarak milli eğitimdeki öğretmenler gibi değildirler. İşverenleri kesinlikle devlet değildir ve Kindergartenlardır veya vakıf veya derneklerdir. Dolayısıyla sahip oldukları haklar açısından biraz daha farklılıklar var. Şöyle ki Almanya'da bir öğretmen çok fazla tatil gününe sahip. Gerek resmi tatiller, gerek yaz tatili ve ara dönem tatilleri, gerekse Almanya'da bol miktarda olan dini tatiller ve iki tatilin birleşmesinden oluşan Brückentag, yani köprü günlerinden oluşan yaklaşık 150 gün gibi bir tatil hakkına sahip. Elbette akşam evde insanlar çalışıyorlar. Yani okul sonrası iş bitmiyor. Okuldan sonra da ertesi gün için hazırlıklar yapılması gerekiyor. Bu da elbette mesainin bir parçası. Bu işin bir zorluğu. Ancak kıyasladığımız zaman 150 gün kadar bir tatil yapma haklarına sahip oluyor öğretmen arkadaşlar. Branş öğretmen arkadaşlar. Ama okul öncesi öğretmenler, Kindergarten'da çalışanların 30 günlük bir resmi tatil hakları var arkadaşlar. Bu ciddi bir fark olarak önümüzde duruyor. İkincisi, eğer anaokulu öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, çocuk gelişimi gibi bir eğitim almamışsanız, formasyonunuz yetişkinler üzerine ise arkadaşlar, bu küçük çocuklarla uğraşmak, onların dünyalarını anlayabilmek, onlarla ilgilenebilmek bizim için diğer arkadaşlarımıza göre daha zor olabilir. Çünkü gerçekten farklı bir eğitim gerekiyor, uzmanlık gerekiyor. Yani bir fizik, kimya, matematik öğretmeninin sadece formasyon dersleri aldı diye bu işi kolaylıkla yapabileceği yanlış bir düşünce. Bu arkadaşlarımız küçük çocuklarla, Dili dönmeyen, derdini anlatamayan, ondan sonra başka bir dünyaya sahip olan küçük çocuklarla ilgilenmesi biraz daha zor olabilmektedir. Bilmediğimiz bir iş olduğundan dolayı arkadaşlar. Evet. Anaokullarında velilerle çok muhatap olunur. Neredeyse her gün muhatap olunur. Çünkü küçük çocukların velileri daha çok ilgilenmek durumunda. Onların hastalıkları, rahatsızlıkları, sonra okulda nasıl gün geçirdiği, bir takım problemlerle ilgili sürekli anaokulu öğretmenleri ile irtibat halinde olmaları gerekir. Bu dil gelişimi açısından sonradan gelenler için bir avantaj gibi gözükse de her gün veli ile muhatap olmak arkadaşlar biraz sıkıcı olabilir. Çünkü insan kendini rahat hissetmez. Niçin? Acaba veliler benim dilimin yetersizliğini fark ederler mi? Bundan dolayı acaba bir negatif durum yaşar mıyız gibi sürekli böyle bir endişe içinde olunur. Ancak okullarda yılın belli dönemlerinde 2 ya da 3 kere veli toplantısı olur. Her veli toplantısında 8, 10 veya 15 kişi, 15 tane veli ile muhatap olunur. Süre sınırlıdır. Her veliye ayrılacak süre 15 dakikayı geçmez. Durum böyle olunca veli ile çok daha az muhatap olunur. Sadece sınıf öğretmenleri muhatap olur. Diğer branş öğretmenleri velilerle muhatap olmaz arkadaşlar. Bir de çok büyük bir okulda, diyelim Realschule'de veya Gesamtschule'de çalışıyorsanız çok geniş bir alanda, çok büyük binalarda derse giriyorsunuz. Kendinizi daha rahat hissedersiniz. Bazı günler dersiniz olmayabilirse bir gününüz boş olabilir. Bir gün öğleden sonranız, bir gün öğleden önceniz boş olabilir. Ve tek başınıza derslere girdiğiniz için kendinizi bağımsız hissedersiniz. Ancak bir Kindergarten'da arkadaşlar mutlaka yanımızda 2, 3, 4 Kindergarten'ın büyüklüğüne göre veya daha fazla kişiyle birlikte çalışmamız, bir ekip çalışması yapmamız gerekir. Bu kişiler Türkiye'den gelmiş olabilirler, Alman olabilirler, başka ülkelerden gelmiş olabilirler ve sürekli bir ekip çalışması, birlikte çalışma zemininde olmamız gerekir. Bu da bizim bağımsızlığımızı biraz zedeler ve ekip çalışmasına yani çok alışık olmayan insanlar için de bu dezavantajlı bir durumdur. Ancak okullarda tamamen bağımsızsınız. Müdürün evet dersinize gelme hakkı her zaman vardır. Ancak buna çok da vakti olmaz. Sınıfta öğrencilerinizle siz kendi branşınızı öğretmek durumundasınız. Ancak Elbette her branş öğretmeni Almanya'da çok rahatlıkla iş bulamayabilir. Başta ihtiyaç duyulan branşlar matematik, fizik, kimya, biyoloji, beden eğitimi, İngilizce, biraz da sanat öğretmenleri ve teknik öğretmenler Almanya'da çok rahatlıkla iş bulabilirler. Ancak bizim sözel diye nitelediğimiz arkadaşlar tarih öğretmenleri, coğrafya öğretmenleri, felsefe grubu öğretmenleri, Türkçe öğretmenleri, bazı eyaletlerde sınıf öğretmenleri kolaylıkla okullarda bir pozisyon bulamayabilirler. Çünkü burada zaten ders sayısı az bu branşlarda ve kendi öğretmenleri yetiyor. Yettiği için de dışarıdan bir öğretmene, ekstra bir öğretmene ihtiyaç duyamayabiliyorlar. Bir de almış olduğumuz tarih eğitimi, Türk tarihi, Osmanlı tarihi filan ama bunlar Alman tarihini daha çok yoğunlaşmışlar. Bizim sıfırdan öğrenmemiz gerekir. Coğrafya hakeza biz daha çok Anadolu coğrafyasını, yerel coğrafyayı öğrendik ve genel coğrafyayı öğrendik. Fakat Almanya'da bu biraz daha farklılık olabilir, farklı olabilir. Zaten ders sayısı çok az. Felsefe tamamen sözel bir ders. Psikoloji dersi okullarda genellikle yok. Sosyoloji dersi çok az okulda var. Türkçe dersi çok az okulda var. Zaten Türkçe öğretmeni yetiştiren kurumlarda burada olduğu için yeterli sayıda elemanı var. İşte bu dezavantajlı branştaki arkadaşlarımız için anaokullarında çalışmak avantajlı bir durumdur. Bir ağır vasıta şoförü olacağına, bir makinist olacağına veya bir depoda çalışacağına, bilmediği bir iş alanında çalışacağına yine de birazcık farklı bile olsa eğitimin bir parçası olan anaokullarında çalışmak Türkiye'den gelecek arkadaşlarımız için avantajlı bir durumdur arkadaşlar. Bu olabilir. Tabii ki bu dediğim, başta da söylediğim gibi NRW eyaletinde olan bir şey ama diğer eyaletlerde de benzer durumlar mevzu bahis. Arkadaşlar, Türkiye'de atanamayan öğretmenler gibi bir büyük problem var. İnsanlar üniversiteyi bitirdikten sonra 2 sene, 3 sene, 4 sene KPSS'yi kazanmak, KPSS'den yüksek bir puan alsa bile yeterince kadro açılmasını beklemek durumundalar. Bu da yetişkin insanlar için, 25, 26, 27 yaşındaki insanlar için hayal kırıklığı oluyor. Hayata pozitif bakmalarını engelliyor. Hala anne babanın eline bakıyor olmak gerçekten sıkıcı bir durum. Çoğu arkadaşımız da maalesef almış olduğu eğitimin dışında kasiyerlik gibi veya başka alanlarda çalışmak durumunda kalıyor. Durum böyle olunca benim Türkiye'de atanamayan arkadaşlarımıza tavsiyem Kendilerine yatırım yapsınlar. Bir sene dile yoğunlaşsınlar. Ve arkadaşlar B2 seviyesinde Almancayı elde ettikten sonra Almanya'ya nitelikli göç yasası kapsamında, şans kartı denilen kapsamda veya mavi kart kapsamında arkadaşlar pek çok vize türü var. Buraya gelmenin yoluna baksınlar. Burada öğretmenler toplumda yine Türkiye'dekine benzer şekilde saygın bir statüye sahipler. Kazançları da Almanya ortalamasının altında değil. Güzel. Bildiğimiz bir mesleği yine icra edecek oluruz ama önümüzdeki en büyük bariyer, en büyük engelin de dil olduğunu unutmamak lazım. Ama zor ama yapılamaz bir şey değil. İnsan bir sene, 1,5-2 sene kendine yatırım yaptıktan sonra, güzel bir dil eğitimi aldıktan sonra buraya gelir ve Almanya'da çalışmaya devam eder. 5 yıl süreyle burada çalıştığında Alman vatandaşlığı alması da mevzu bahis, insan Alman vatandaşlığı olabilir. Hem kendisi için hem de ailesi için avantajlı bir durum elde etmiş olur. Müstakbel ailesi için eğer henüz evli değilse arkadaşlar. Yine Almanya'da öğretmenlik, emeklilik yaşı arkadaşlar erkekler için 67, kadınlar için 65. Yani 40 yaşın üzerinde de olsanız hala çalışacağınız 20 yıldan daha fazla, 25 yıldan daha fazla süreniz var. Her yaş grubundan arkadaşımız Almanya'ya dil bildikten sonra gelebilir. Bu yol açık. Yani ben artık belli bir yaşın üzerindeyim, acaba beni alırlar mı? Böyle bir şey yok. Almanya'da ciddi öğretmen açığı var. Özellikle bazı branşlarda ciddi öğretmen açığı var. Ve siz de eğer böyle branşlara sahipseniz arkadaşlar normal liselerde, ortaokullarda öğretmen olabilirsiniz. Dezavantajlı branş dediğimiz sözel branşlara sahipseniz de arkadaşlar anaokullarında öğretmen olabilirsiniz ve hayatınızın kalan kısmını Avrupa'da devam ettirebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Türkiye'den Almanya'ya gelmekle ilgili, burada çalışma şartları ile ilgili kanalımızda pek çok video bulabilirsiniz. Böyle videoların da devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kontrol edin. Henüz değilseniz kanalımıza abone olun. Hoşunuza gittiyse bu videoyu beğenmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize Almanya yolculuğunda başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.